Merhabalar, Nevin'le Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için davet ve gün masaların vazgeçilmezi, hafif, yapımı kolay bir mantıyla geldim. Sosyete mantısı. Şimdiden yapacak olanlara afiyetler olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Malzemelerim: iki adet hazır yufka, çay kaşığıyla baharatlar, bir çay kaşığı e, kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, bir adet kuru soğan, üç yüz gram orta yağlı kıyma, yufkanın arasına sürmek için sıvı yağ, bir çay kaşığı salça. Sosu için üç diş sarımsak, üç yemek kaşığı süzme yoğurt, iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı da pul biber. Yufkamızı sarmak için de bir adet tülbent, e, yufkamızı da haşlamak için de bir buçuk litre su. Tavama iki yemek kaşığı sıvı yağını aldım. İçerisine kıymamı ilave ediyorum. Öncelikle kıymamı iyice kavuruyorum. Ezelim ki top top kalmasın. Kıymam kavruldu. İçerisine şimdi bir adet soğanım vardı. Onu ilave ediyorum. Soğanlarım da kavruldu. Şimdi benim baharatlarım vardı. Şimdi baharatları ilave ediyorum içerisine. Tuzumu neyin hepsini. Ve şöyle iki döndürdükten sonra ben altını kapatacağım. Yeşillikleri de katayım. Dereotum, maydanozum. Ve şimdi ben ocağımın altını kapatıyorum. Oda sıcaklığına gelene kadar soğumaya bırakıyorum ben içimi. Yufkamın içerisine bir yemek kaşığı yağ gezdiriyorum. Diğer yufkamı da açıyorum üzerine. Bunun üzerine de bir yemek kaşığı yağ gezdiriyorum. Yapmış olduğum içi İçine yerleştiriyorum. Yani katlıyorum. Burayı da böyle katlıyorum. Sonra ne sıkı ne gevşek. Rulo yapıyoruz. Şimdi benim burada bir tane yemenim vardı. Şimdi ben bu yemenimin içine bunu koyacağım. Bununla da saracağım. Sonra şu kulaklarını birbirine bağlayıp bunu kaynayan suyumun içerisine atacağım. yirmi dakika kay-, kaynadıktan sonra alacağım. Tuzlu bir kaynar suyum var burada. Şimdi içerisine atıyorum ve yirmi dakika haşlamaya bırakıyorum. iki yemek kaşığı tereyağım vardı. Şimdi bunu ben ilave ettim tavama. Bunu eritelim. Şimdi benim bu yaptığım sosyete mantısı dört kişilik için. Ama tabii sizler kalabalıksanız bunları artırabilirsiniz. dört yufkadan da yapabilirsiniz mesela. Biz dört kişi olduğumuz için ben iki yufkadan yaptım. Yani bir kişilik, yani dört kişilik. Sosuma ben pul biberimi de ekledim. Ve bunu yakmadan güzelce kızartalım. Tamam, bu tamam oldu. Ve bu arada da mantımız kaynıyor. Dakikası daha dolmadı. Şimdi ben e, bu arada o kaynarken üç diş sarımsağım vardı. Ben onu rendeledim. E, yoğurdum kattım, tuzunu kattım. Şimdi ben bunu özüyorum üzeri için. Evet, yirmi dakikamız doldu. Şimdi ben bunu alıyorum ocaktan. Şöyle. Şimdi mantımızı içerisinden alıyorum.
Şimdi biraz soğusun. Soğuduktan sonra yemeniden çıkartacağım mantımızı. Sosyete mantım oda sıcaklığına geldi. Şimdi ben bunu yemenisinden, tülbentinden çıkartıyorum. Şöyle açalım. Ya da ben bunu tezgahımın üstüne alayım. Kesme işlemim bitti. Şimdi ben bunun üzerine Şimdi ben bunun üzerine yoğurdunu gezdireceğim. Güzel bir tat oluyor. E, gün masalarında, davetlerde yani yapmanızı tavsiye ederim. Bolca da sarımsaklı yoğurt dökelim üzerine.
Bu da kenarı olunca eritmiş olduğum tereyağını üzerine gezdiriyorum şimdi. Arkadaşlar e, bunu yaparken mutlaka e, yufkamız taze olsun. Ona dikkat edelim. Çünkü e, bayat yufka olursa sararken yırtılıyor. E, haşlanırken de yırtılıyor, parçalanıyor. Yani buna mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Bol tereyağlı soslu bir sosyete mantımız oldu. Şimdi mantımızın bir içerisine bakalım nasıl olmuş beraber. Keselim. Evet, gayet güzel olmuş. Katları açılıyor, hamur olmamış. Bir de şöyle keselim, tadına bakalım. Evet, çok güzel olmuş. Şimdiden yapacak olanlara afiyetler olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.